Dünyanın birçok yerinde Haziran ayı demek, Onur ayı demek. Gökkuşağı renklerinin her yeri sardığı, özgürlüğü ve olduğumuz kişi gibi yaşamayı onurlandırdığımız aydır Onur Ayı. Biz de kimi sevdiğimiz ve kiminle beraber olmak istediğimizin sadece bizi ilgilendirdiği günler diliyor. Onur Ayı'nı LGBTİ temalı 7 film önerisiyle kutluyoruz. Çok bekletmeden ilk filmimize geçelim. Listemizin ilk filminde Fransa'ya gidiyoruz. Yönetmen ve senarist Robin Campillo'nun ellerinden çıkan 120 bpm, 90'ların başında geçen bir aktivizm hikayesi. Film, AIDS ile mücadele için kurulmuş bir sivil örgüt olan ACT UP Paris topluluğuna odaklanıyor. AIDS ile mücadele diyoruz ama bu topluluğun asıl mücadele ettiği şey AIDS hastalığına gereken önemi vermeyip duyarsız kalan sağlık sistemi ve ilaç firmaları. Film kurguculuğundan gelen yönetmen Campillo kendine has etkileyici bir yapı kurmayı başarmış. Genelden özele giden bir anlatım izliyoruz filmde. Mesela ilk yarısında bir ana karakter yok diyebiliriz. ACT UP üyelerinin yaptığı toplantıları, gerçekleştirdiği eylemleri izliyoruz. Film ilerledikçe daha özele inip iki ACT UP üyesinin ilişkisine ve AIDS ile girdikleri savaşa odaklanıyoruz. Seyirciyi verilen mücadelenin ortasına atan müthiş bir kurgusu var hikayenin. Zaten çıktığı yıl Cannes Film Festivali'nde büyük ödülü, Sezar ödüllerinde ise en iyi kurgu, en iyi senaryo ve en iyi film ödüllerini toplamıştı. Bu ödülleri toplamasına da şaşmamak gerek. Yönetmenin 1992 yılında bir ACT UP Paris üyesi olduğunu ve filmi de buradaki deneyimlerinden esinlenerek yazdığı bilgisini de vermeden geçmeyelim. Ayrıca filmde Portrait of a Lady on Fire filminde bayılarak izlediğimiz Adèle Haenel'i de görüyoruz. Kendisini görmek bizi mutlu ediyor.
Türk sinemasında queer hikayeler anlatan filmler yok değil. Yaşamın Kıyısında, Dönersen Islık Çal, Zenne gibi bu temayı çok güzel işleyen filmlerimiz mevcut. Hatta dünyalı bir erkeğe olan aşkını izlediğimiz eşcinsel bir uzaylıyı anlatan Homate adlı bir E.T. parodimiz bile var. Yine de bizim hep bir eksiklik olarak gördüğümüz, izlemeyi çok istediğimiz bir film tarzı var ki onu yerli queer filmlerimizde ilk kez Aşk, Büyü vesaire filminde gördük. Bahsettiğimiz tarz şu: filmin birbirine aşık iki insanı konu alması, hikayenin bu iki insanın kurduğu iletişim üzerine şekillenmesi ve günün sonunda izleyiciye iyi şeyler hissettirmesi. Aşk, Büyü vesaire bu basit temayı tam da arzuladığımız şekilde işleyen filmlerden bir tanesi. Filmde çocukluk aşkı yaşayan iki kadının yıllar sonra tekrar bir araya geldikleri birkaç günlük bir sürece tanık oluyoruz. Zamanda ailelerin aralarındaki ilişkiyi fark etmesiyle zorla ayrı koyulan bu çift için elbette hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Karakterlerin hem birbirlerine hem de kendilerine karşı mücadele verdikleri bu bol diyaloglu filmi izlerken bir yanda da filmin mekanı olan Büyükada'da gezintiye çıkıyoruz. Dokuz Nar ve Sofra Sırları gibi başarılı filmlere imza atmış olan Ümit Ünal'ın yönettiği filmde başrolleri Ece Dizdar ve Selen Üçer paylaşıyor. İki oyuncunun kimyası da birbirini çok iyi tutmuş. Altın Portakal'dan tam 3 tane ödülle dönen filmi şu sıralar Mubi'de izlemek mümkün.
Brezilyalı yönetmen Daniel Ribeiro'nun ilk uzun metrajlı filmi The Way He Looks ustaca yazılmış bir gençlik filmi örneği. Kendini keşfetme ve büyüme hikayelerini sevenlerin havada kapması gereken bir yapım. Filmde görme engelli Leonardo'nun sınıflarına yeni gelen Gabriel'e olan ilgisine tanık oluyoruz. Yalnız Leonardo'nun en yakın arkadaşı Giovanna da aynı oğlana aşık olunca bu ekibin arasında işler biraz karışıyor. Böyle anlatınca filmi klişe bir aşk üçgeni gibi düşünmeyin sakın. Tam tersi sağlıklı arkadaşlıklar ve ilk aşklar üzerine kurulmuş bir senaryo. Bizi de tam bu özelliğiyle tavladı zaten. Çünkü sağlıklı ilişkiler üzerine kurulu ne kadar az film olduğunu siz de farkındasınız. Bu filmin büyüsü de biraz burada. LGBTİ temasının yanında ana karakterimizin görme engelli olması da filmin içinde yeni temalar doğuruyor. Hiç görmediğin bir insana aşık olabilmenin, görme engelli biri olarak cinselliğini keşfetmenin nasıl olacağını sorgulayan, bu sorgulamalar içinde bizi huzurlu bir yolculuğa çıkaran The Way He Looks'u herkese öneriyoruz.
Gürcistan derken dünya sinemasından çeşitli queer hikayeler sunduk sizlere. Sırada tabii ki Hollywood'a geldi. Hollywood filmi seçmişken de yıldız oyuncularla bezenmiş bir yapım seçelim dedik. Filmin başrolünde komedi aktörü dendiği zaman birçok kişinin aklına gelen meşhur bir isim var. Jim Carrey. Jim Carrey'nin partneri rolünde ise biricik Obi-Wan'ımız Ewan McGregor'ı izliyoruz. Film, Stephen J. Russell adlı muhteşem dolandırıcının hapishaneden kaçma girişimlerini eğlenceli bir dille filme uyarlamış. Karakterimiz bu girişimleri sırasında hapishanedeki başka bir mahkum olan Philip Morris ile tanışıyor ve aralarında büyük bir aşk başlıyor. Muhtemelen dramı düşük, eğlencesi yüksek bir film olduğundan bu filmin adını böyle listelerde pek görmüyoruz. Bana kalırsa LGBTQ temalı bir yapımın iyi bir film olmak için sadece zorluklardan, hüzünlerden ve mücadelelerden bahseden bir drama işi olmasına da gerek yok. Her renge ihtiyacımız olduğu gibi komedi filmlerine de ihtiyacımız var. Bu listeye Wonder Woman karakterinin nasıl ortaya çıktığını anlatan bir filmi Geek Yapar'dayız diye koymadık aslında. Filmi izlerken anlıyoruz ki meğer Wonder Woman karakteri ve hikayeleri 3 kişilik bir biseksüel ilişkiden esintilerle oluşturulmuş. Karakterin yaratıcısı Profesör William Marston, eşi Elizabeth Marston ile bir yandan mutlu bir evlilik sürüp bir yandan da bilimsel çalışmalarına devam ederken bu iki bilim insanının hayatına genç bir asistan dahil oluyor. Gün geçtikçe Marston çiftinin her ikisi de yeni asistanlarına aşık olduklarını fark ediyorlar. Asistanları da aynı şekilde bu çifte karşı bilgiye sahip. Üzerinde çalıştıkları icat da yalan makinesi olunca herkesin birbirine duyduğu aşk bir sır olmaktan çıkıyor ve bu üç kişilik ilişkiyi izlemeye başlıyoruz. Buradan sonra film 1930'larda böyle bir ilişki yaşamanın zorluklarına odaklanırken bir yandan da Profesör Marston'ın bu iki muhteşem kadından ilham alarak Wonder Woman karakterini yaratmasını anlatıyor. Wonder Woman karakterinin böyle bir arka planı olduğu, hatta bir bilim insanı tarafından yaratıldığı pek bilinmez. Acaba Profesör Marston Wonder Woman'ın yeni film uyarlamalarını görse ne düşünürdü diye de merak etmiyor değiliz açıkçası.
Call Me By Your Name'in başarılı senaryosunu yazan James Ivory, bundan yıllar yıllar önce 1987 senesinde Maurice filmini yapmıştı. Maurice, 1900'lerin başında eşcinselliğin yasak olduğu dönemde İngiltere'de geçen bir aşk ve mücadele öyküsü. Filmde tanıştıktan kısa bir süre sonra gizli bir ilişki yaşamaya başlayan Clive ve Maurice'in hikayesini izliyoruz. Ancak yakın bir dostlarının sadece eşcinsel olduğu için tutuklandığını öğrenen çiftin hayatı Olduğundan daha zorlu bir yola giriyor. Karakterlerimizden biri cinsel kimliği ile çatışmaya girerken diğeri olduğu kişiyi kabul edip bu zorlu dünyada var olabilmeyi